Herkese selamlar arkadaşlar. İndirim günleri kanalımıza hoş geldiniz. Şok Market'in 30 Ağustos 2024'te sona erecek olan kırtasiye ürünlerinin bulunduğu aktüel kataloğunu birlikte inceleyelim. Okul çantası 349 lira. Desenli sırt çantası 449 lira. Peluş kalem çantası 100 lira. Beslenme çantası 110 lira. Anaokulu çantası 249 lira. Çift gözlü kalem çantası 100 lira. Beslenme ve anaokulu çantası 200 lira. Unisex okul çantası 700 lira. Hardal ve siyah renk paraşüt kumaş çanta 500 lira. Mor yeşil sırt çantası 449 lira. Spor sırt çantası 279 lira. 500 milimlik figürlü matara pipetli 119 lira. Çift gözlü fermuarlı kalem çantası 70 lira. Mavi metal kamyon kalem kutusu 2 katlı 129 lira. 850 milimlik matara 200 lira. 650 milimlik sporcu matara 139 lira. Geyik figürlü matara 600 cc 100 lira. 1000 milimlik çift yüzlü tendi matara 159 lira. 1 litrelik pipetli sporcu matara 149 lira. 2 bölmeli beslenme kabı 35 lira. 2 katlı beslenme kabı 65 lira. İkili beslenme kabı seti 40 lira. Vakumlu beslenme kabı 17 lira. Petcom beslenme kutusu 3 katlı 129 lira. Hafıza oyunu çeşitleri 48 kart 50 lira. Puzzle çeşitleri 54'lü ve 100'lü 40 lira. Eva yazı panosu 40 lira. Dörtlü oyun hamuru 50 lira. Ahşap satranç takımı 149 lira. Beşli pirit beyaz silgi 40 lira. 12'li pirit keçeli kalem 75 lira. 12'li pirit mum boya 80 lira. 12'li pirit küçük sulu boya 60 lira. Pirit stick üçlü 100 lira. Pirit stick 80 lira. 22 gramlık pirit stick 60 lira.
Autoclick uçlu kalem 07 4 farklı renk 90 lira. Süper Fine üçlü kalem ucu 07 uç 70 lira. Mini Apple kalem tıraş trend renkler 50 lira. 12'li sulu boya set 159 lira. Dörtlü oyun hamuru klasik renkler 179 lira. Üçlü sınav silgisi 53 lira. Karışık desenli kurşun kalem altılı paket 100 lira. Okul seti 3 kurşun kalem 1 kırmızı kopya kalemi 2 silgi 93 lira. Dörtlü lüks kırmızı kopya kalemi 85 lira. Sınav seti ikili 2B sınav kalemi silgi kalem tıraş 55 lira. Kırtasiye seti 2 neon kalem silgi kalem tıraş 45 lira. Jel tekli blaster mavi 07 50 lira. Kırmızı kopya kalemi üçlü blaster 35 lira. Visuklik versatil kalem 07 147 lira. Tiki ikili sınav silgisi 25 lira. Tiki versatil kalem neon tekli 07 54 lira. 2B kalem ucu ikili 07 25 lira. Yine permanent markör pastel dörtlü 124 lira. Flüt 45 lira. Sky Print A4 fotokopi kağıdı 500 adet 100 lira. Mantar pano 90 lira. Su kabı 2 bölmeli kayar kapaklı 22 lira. Tuval 85 lira. Sulu boya fırçası dörtlü set 43 lira. Ambalaj lastiği Petcom 40 lira. Pastel boya 12 renk 30 lira. Sulu boya 12'li 30 lira. 12 renk jumbo keçeli kalem 53 lira. 6 renk neon ve simli jel kalem 55 lira. Şerit silici 15 lira. Kurşun kalem onlu paket 50 lira. 10 renk ince uçlu keçeli kalem 33 lira. 4 renk fosforlu kalem 25 lira. Lektor hazneli kalem tıraş 10 lira. Lektor baskılı çıt çıtlı dosya 10 lira. Lektor büyük boy dörtlü Blaster Best silgi 27 lira. Lektor öğrenci makası 13 lira.
Yapıştırıcı set 1 stik 2 bant 1 sıvı yapıştırıcı 23 lira. Hazır yapışkanlı defter veya kitap kabı 12 lira. Rulo kap 8 lira. Üçlü bant 15 lira. Üçlü stik yapıştırıcı 20 lira. Tahta kalem set 2 renk kartuşlu 25 lira. Versatil kalem ucu 60'lı 07 8 lira. Şekilli silgi altılı 15 lira. Resimli ilköğretim Türkçe sözlük 80 lira. Türkçe sözlük 60 lira. Coğrafya atlası 50 lira. İngilizce Türkçe sözlük 80 lira. Resimli deyimler ve atasözleri sözlüğü 80 lira. Deyimler ve atasözleri sözlüğü 75 lira. Kırtasiye set 6 adet keçeli kalem, 1 adet yumurtlayan kurşun kalem silgi, 15 cm cetvel, mandal, makas, not defteri, hazneli kalem tıraş ve 2 yaprak sticker 149 lira. Dondurma figürlü fosforlu kalem 60 lira. Flamingo ve kedi figürlü yapışkanlı not kağıdı 20 lira. Tükenmez kalem 8'li 6 mavi 1 kırmızı 1 siyah 40 lira. Taşlı jel kalem 50 lira. Ahtapot figürlü fosforlu kalem 80 lira. Figürlü silgi kalem tıraş 50 lira. Yapışkan not kağıdı 50 yaprak 8 lira. Eğlenceli yapışkanlı not kağıdı 50 lira. Metal kalemlik 25 lira. Şeffaf dosya 50 adet 33 lira. Abaküs sayı seti 80 lira. Ahşap desenli cetvel set 4 adet 40 lira. Tavşan figürlü yapışkanlı not kağıdı 15 lira. Defter çeşitleri 10 lira. A4 proje defteri 80 yaprak 80 lira. Resim defteri 15 yaprak 25 lira. Fon kartonlu resim defteri 12 adet resim kağıdı 8 adet renkli fon kartonu 55 lira. Kareli blok not 32 yaprak 15 lira. Resim defteri 17 yaprak 20 lira. Zımba seti 37 lira. Not defteri 50 yaprak 13 lira.
Ofis makası 50 lira. Ders programlı etiket 24'lü 10 lira. Çatı veya silindir kumbara 30 lira. 12'li desenli etiket 13 lira. 8'li silgi 55 lira. Onlu rulo fon kartonu 53 lira. Dekoratif sticker çeşitleri 30 lira. Üçlü renkli bant 30 lira. Ritmik sayılar çarpım tablosu 15 lira. Çöpçü kalemlik 25 lira. Kalem etiketi 40 adet 6 lira. Beyaz tutkal 17 lira. Tahta kalem set 3 renk mürekkep 20 lira. Boyama önlüğü 80 lira. Yazı tahtası kalem seti 80 lira. EcoTank çok fonksiyonlu yazıcı 5300 lira. Yazı tahtası ayaklı 600 lira. Tahta silgisi tutacaklı 15 lira. Dikkat aktivite kitap çeşitleri 40 lira. Boyama kitabı çeşitleri 33 lira.